Çok Güzel Hareketler başlıyor.
Osman, bu masa ne?
Ya sorma çocuk.
Ya evlilik yıl dönümümüzü unutmamışsın.
Evlilik yıl dönümümüz mü?
Vallahi bu sefer değil bilezik kuyumcuyu üstüme yapsan affetmezdim.
Zaten kuyumcuyu üstüne yapmışız.
Sen bana şiir de mi yazdın? Okuyayım mı?
Lütfen oku.
Seni görür görmez dilim tutuldu, nefesim daraldı, iştahım kesildi. E bu şiir değil, şikayet mektubu.
Suat ben çok geçmiş olsun.
Ay sağ olun.
Hasta kim?
Burada, burada.
Ben ufak bir muayene yapacağım.
Hocam peki ben izleyebilir miyim? Tıbba çok meraklıyım. Tıbbı 500 puanla kaçırdım ha.
Siz şöyle bir uzanın. Bir nefes alalım. Nefes alalım. Şöyle bir doğrul. Nasıl?
Lan ne oldu bana böyle?
Vallahi abi her yerden çekiyorsun.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.